Yiğit Emlak Gönen YouTube kanalından hepinize merhabalar. Bugün Balıkesir ilinin Gönen ilçesine bağlı olan Gönen'in Çifteçeşmeler köyündeyiz. Şu an hemen önümde gördüğünüz iki adet yan yana iki yüz doksanar metrekare satılık arsamız var burada. Bunların çekimini yapmak için şu an buradayız. Ee, şu an bulunduğumuz mevki Çifteçeşmeler Köyü'nün Pınarkent mevkisi diye geçiyor. Burası e, köyün sahil kısmı. Köyün denize yakın olan bölgesi. Şu gördüğünüz boş alanların tamamı hep villa imarlı arsalar. Ee, buradaki imar oranı yüzde on beş birinci kat, yüzde on beş ikinci kat olmak üzere toplam yüzde otuz iki katlı villa yapabiliyorsunuz. Yapabileceğiniz villaların tipleri de bakın. Şu villalar gibi. Şurada bir büyük bir site var. Deniz bu tarafta kalıyor. Buraya yaklaşık bir buçuk kilometre mesafede. Buraya hemen e, bir kilometre mesafede Kemal Türkler Sendikanın te- tesisleri var. Otel var, havuz var orada. E, bulunduğumuz yerin bir buçuk kilometre ilerisinde ise Çanakkale-Bursa Karayolu bulunmakta. Burada elektrik, su altyapısı mevcut. Resmi kadastro yolu mevcut. Drone'la çekimler yaptım. Çekimlerde ben sınırları işaretleyeceğim. Burada herhangi bir tel çit çevirme çalışması olmadığı için sınırları anlayamıyorsunuz. Ama ben drone çekimlerinde sınırları işaretleyeceğim. Köyün merkezi şu tepede kalıyor. Biz sahil tarafındayız. Şuradan Bandırma yolu, yani Çanakkale-Bursa Karayolu geçiyor. Rahatlıkla ulaşım sağlanıyor. Etrafımızda villalar da var. Zamanla daha da çoğalacak villaların olduğu bir bölge. Şu taraf biraz daha kalabalık villalar bakımından. İki adet ayrı ayrı da satılabilir burası. Hani tek tek de alabilirsiniz birini. İsterseniz hani iki arkadaş ya da ailenizden biri ya da kendiniz ikisini birlikte de alabilirsiniz. iki yüz doksanar metrekare iki adet arsa. Ben arsalarımızın fiyat bilgisini videonun altındaki açıklamalar ve başlık kısmına bırakıyorum. Yine videonun altındaki açıklamalar kısmına iletişim numaralarımıza da ulaşabilirsiniz. Videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Şimdilik sağlıcakla kalın.